Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, TunashoppingT V ekranlarında efendim kaldığımız yerden birlikteliğimize devam ediyoruz. Ama nasıl devam ediyoruz? Şöyle lezzetli lezzetli devam edelim diyoruz. Kızartma sizin için bir çile olmaktan çıkacak artık. Ne ile? Efendim bu çok özel pratik kızartma tenceresi sayesinde. Evet hanımlar ve tabii beyler, bu özel ürünümüz sadece biz hanımlara hitap etmiyor. Mutfağa girmeyi seven hem hanımlara hem de beylere sesleniyoruz. Efendim diyoruz ki fritözün elektriği malum, ne yapıyoruz? Fritözü önce bolca yağını koyuyoruz. Sonra fişi prize takıyoruz. Sonra ısınmasını bekliyoruz. Sonra bir tek patates istedi canımız. Bir patatesi soyduk, attık içine. Hadi kızardı, aldık, afiyetle yedik de sonra fritöz bize bakıyor. Biz fritöze bakıyoruz. Niye? O yağ süzülecek değil mi? O fritözden, o işte kablosuydu, ıvırıydı, zıvırıydı. Hele de büyük çapta bir fritözümüz varsa, hani şu 2-2,5 litrelik yağlarla kullandığımız fritözler varsa, aman canım şimdi kim uğraşacak bununla diyoruz. Öyle geçiştiriyoruz. Geçiştirmeyin. Diyoruz ki yerine göre bir tek patlıcan, bir tek efendim kabak, bir tek patatesi dahi canınız istediğinde rahatlıkla kızartmanıza imkan sağlayacak. Emaye gövdesi sayesinde kullanımı son derece hijyenik ve pratik. Sevgili izleyicilerimiz, bildiğimiz bir tencere. Hani baktığımız zaman şu haliyle, evet bir tencere. Ama işte bu tencereyi kızartma tenceresi yapan ayrıntıları var, detayları var. Bu arada efendim emaye pırıl pırıl, hijyenik biliyorsunuz, sağlıklı. Emaye'den tasarlanmış, kulpları da yine emaye, içi dışı her tarafı komple emaye sevgili izleyicilerimiz. Ve işte bu tencereyi daha bir rahat bir şekilde kızartma yapalım diye ortalığa sıçramasın. Malum kızartma yaparken her ne kadar yıkadığımız sebzenin suyunu işte o havlu kağıtlarla kurulayıp da bıraksak efendim o yağın içine, sebzenin değil mi kendi içerisinde barındırdığı su dahi bir süre sonra o kızgın yağ içerisinde ne oluyor? Efendim ortalığa yağ ile beraber sıçramış oluyor. Üstümüz başımız kızartma kokuyor. Efendim ocaktı, dolaplarda hadi bir kızartma yaptık diye bütün mutfağı komple silip süpürmemiz gerekiyor. Bu da gerçekten zahmetli oluyor değil mi? Efendim diyoruz ki kızartma yaparken bir de ben onun kokusuyla zaten yağ kokusuyla doyuyorum diyenlerdenseniz, hani hassassanız daha da bir o kızartma yağına karşı. Efendim diyoruz ki işte bu çok özel kızartma tenceresi. Bakın içerisine sevgili izleyicilerimiz bu çok özel paslanmaz sepetimizi. Bu arada çok özel ve hafif tasarlanmış. Neden? Çünkü içerisine çok az böyle hani bir kaşık diye nitelendiriyoruz ya. Bir kaşık dahi yağ ile hani bir patates yapacaksınız. İçerisine şöyle bir parça yağı gezdirseniz dahi şöyle hani bir serçe parmağımız seviyesinde yağ içerisine koysanız dahi çok kısa bir sürede ısınacak. Isısını hem çok kolay ısınacak, çok hafif olduğu için Materyalimiz çok hafif tasarlanmış. Sepetimiz de yine aynı şekilde ve sepetimiz de sıradan bir sepet değil. Efendim sepetimizdeki detaylardan da şöyle bir bahsedelim. Gerçekten kaçırılmaz bir fırsat. Bu arada fırsat diyorum. Şimdi ürünümüz hakikaten çok güzel. 55 lira. İyi, 55 lira güzel fiyat. Ama diyoruz ki Tuna Shopping TV'de olduğu için %65 indirimiyle 19 lira. Sevgili izleyicilerimiz, 19 liraya bu fırsat kaçırılır mı? Siz karar verin. Evde eğer mutfakta fritözünüz varsa fritözünüzü emekliye edeceksiniz. Onu emekliye ayıracaksınız. Kalabalık misafirleriniz geldiğinde de efendim oğlunuzun, kızınızın ya da kendi canınız istediğinde şöyle bir tek patatesi dahi rahat rahat kızartabilmenize imkan sağlayan bu çok özel ve de pratik efendim kızartma tenceresine alıştıktan sonra fritözünüz varsa eğer emekli edeceksiniz ya da fritöz almayı planlıyorsanız bu kararınızı ertelemiş olacaksınız. Sadece kızartma istiyorum, sağlıklı ve pratik kızartma istiyorum diyen izleyenlerimiz için efendim kaçırılmaz bir fırsat. Şimdi sepetin detaylarından biraz bahsedelim dedik, demiştik daha doğrusu. Hemen hatırlatalım. Şimdi sepetimizde tenceremizde olduğu gibi yine hafif, paslanmazdır bu arada, onu da hemen belirtelim. Son derece hijyenik ve sağlıklı. Artı yine o kadar ince ayrıntısı düşünülmüş ki sevgili izleyicilerimiz, kulp kısmında özel silikon, bakın şu kısımda görüyorsunuz, özel bir silikon aparat yerleştirilmiş buraya. Neden? Çünkü yüksek sıcaklıkta efendim bu kulp da tabii ısınacak. Dolayısıyla şu noktadan tutarken ekstra bir elinize hani eldiven ya da bir bez alma ihtiyacı hissetmeyeceksiniz. Burada 300 dereceye kadar dayanabilen bir materyal bu silikonda. Hemen onu belirtelim. Aa, buraya plastik konmuş, bu plastik erir diye düşünmeyin. Bu özel silikondur ve 300 derece sıcaklığa kadar dayanabilen bir materyaldir. Hemen bunu belirtelim. 19 liraya. Efendim bu fırsat kaçırılmaz. Bu arada bakın kulbu çıktı. Aa, kulbu çıktı demeyin. Çıkacak tabii. Bu hem temizliği açısından da size kolaylık sunacak. Yani sepeti içerisine çok bakın rahat bir şekilde taktık. Hatta bir kez daha hemen şöyle ekranlarınıza yansıyorken yapalım. Hemen şöyle esnetiyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Hatta sepetimiz dışarıdayken yapalım bunu. Esnetiyorsunuz. Kulbumuz esniyor. Sepetinizi taktınız. Bakın orantılı bir şekilde efendim diyoruz ki hemen yağın içerisinden, ama bu arada önce bir dakika <laughs> biz ne yapalım? Önce patatesi diyelim ki soyduk. Liste başı genelde pek çoğumuz için patatestir değil mi? Efendim köfteler bir taraftan kızarmış olsun, bir taraftan köfteler kızarıyor olsun. Bu arada çok hesaplı fiyatı sayesinde hani aynı anda sabırsızım diyorsanız eğer bir tarafta efendim patatesiniz kızarsın, bir tarafta da diyoruz ki köfteleriniz kızarsın. Patates deyince niyeyse hemen köfte çağrışım yapıyor. Şimdi iyi güzel, şu ana kadar hepsi iyi güzel de hani bunun kapağı.
Efendim ekranlarınıza yansıyor, görüntülerde görüyorsunuz. İşte kapak. Kapağımızın detaylarını da sizlere aktaralım. Bu kapak nasıl bir kapak? Efendim bu çok özel. Hani sıçratmaz kapaklar var ya, pek çoğumuz gördükçe değil mi tercih ediyoruz. Pek çok hanımefendi illaki biliyordur. Yo ben duymadım, ben bilmiyorum, bende sıçratmaz kapak yok diyorsanız efendim bu özel kızartma tenceresi olduğu için bunun bir de sıçratmaz kapağı var. Ve bu kapak sadece sıçramayı engellemiyor. Aynı zamanda siz ne kadar o patatesinizi havlu kağıtlara kurulayıp da hani sepetin içerisine bırakmış olursanız olun, değil mi? Hani o suyunu ben süzdürdüm desek dahi patatesin kendi suyu var. Patlıcanın, kabağın değil mi? İşte domatesin, o anda neyi kızartıyorsak, biberin, bu arada biber, unutmayalım biber kızartması. Hangimiz hayır deriz değil mi biber kızartmasına? Şöyle güzel domates sosuyla ya da yoğurtlu sarımsaklı sosuyla gerçekten kızartmalar muhteşem oluyor. Dolayısıyla şimdi sadece yağın sıçramasını engellemiyor. Aynı zamanda sebzenin kendi suyunun da hani zamanla ne oluyor? Buharlaşıyor ve buharlaşan o efendim su damlacıkları kapağı, fritözümüzün kapağı ya da sıradan bildiğimiz tencerelerde eğer kızartma yapıyorsak o kapakta birikiyor. Sonra ne oluyor? O damlacıklar iyice irileşince o yağın içerisine damlamaya başlıyor ve böyle olunca da ne oluyor? Ortalık efendim bir duman altı oluyor. İyice böyle bir yağlar sıçrıyor değil mi? O kızgın yağın içerisine bir damla su damladığında ne olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi efendim? Dolayısıyla bu özel kapak buharlaşmayı engelliyor hanımlar. Yağların sıçramasını engelliyor. Yani bir tek patatesi de gönül rahatlığıyla efendim hiç zorlanmadan kızartmak isteyenler için ve sonrasında işin bir de temizlik aşaması var. Hani az önce fritözlerden bahsettik ya. Dedik şimdi kabloyu taktık, elektrikte onun o yağın ısınmasını bekledik. Sonra işte kızartmamızı afiyetle yedik. Ama sonra o temizlik faslı, o en zor faslı değil mi? O yağı boşaltması, sonra işte haznesi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Hele o çıkmayanlardansa onlar iyice bir problem zaten. Ne yapıyoruz efendim? Ya bir güzel kızartmamızı yaptık. Temizlik aşamasına geldi. Sevgili hanımlar ve tabii beyler. Efendim diyoruz ki hiç uğraşmayın. İçerisinden tabii yağını süzerek alabilirsiniz ya da çok az da yağ kullanmış olsanız, kalabalık bir misafiriniz geldi diyelim ki tencerenin yarısına kadar hani yağ koydunuz, böyle baya baya çok çok kızartmalar yaptınız da hani bir kere kullandım daha Merve o yağın rengi bile hani dönmedi diyorsanız, malum uzmanlar da diyorlar aslında en sağlıklısı yaptığımız kızartmayı, özellikle tabii kızarttığımız gıdanın içeriğine göre de değişiyor. Hani bu patatesse evet birkaç kez kullanılabilir diyor efendim uzmanlar da. Ama en sağlıklısı nedir? Kızartma yaptığımız zaman, o kızartmalar çünkü biliyorsunuz hani zararlı deniyor. Neden? Birazcık da o yağların sürekli ısınıp soğumasından, defalarca kullanılır olmasından kaynaklanıyor. Dolayısıyla sağlığıma da dikkat edeyim, bütçemde sarsılmasın diyorsanız efendim azıcık yağıyla tek seferde Sonrasında yine istediğiniz gibi yağını tazelemiş olursunuz ya da çok hani yağını kullandım, bunu bir kere kullandım, bir de patates yaptım, yağın rengi bile hani dönmedi diyorsanız efendim diyoruz ki yağınızı süzün, bir kavanoza, bir kap içerisine alın, tencerenizi de bulaşık makinenizde pırıl pırıl yıkamış temizlemiş olun. Aman elektrik kısmına, aman kablo kısmına köpük kaçtı mı, aman şurası temizlendi mi, burası kirli kaldı mı diye düşünmeyeceksiniz. Zaten materyalimiz emaye olduğu için efendim temizliği de çok çok kolay olacak hanımlar. Hani bulaşık makinesine bile gerek yok. Canım ne olacak, ben kızartma biter bitmez hemen şöyle bir sudan geçiririm de diyebilirsiniz. Ama yüksek sıcaklıkta bulaşık makinelerinizde de daha hijyenik bir şekilde efendim temizleme imkanı sunuyor bu güzel tenceremiz. Toplamda 3 parça ve sadece sizler için 19 lira. Sipariş vermek istiyorum diyen izleyenlerimiz ekranlarınıza telefon numaralarımız yansıyor efendim, görüyorsunuz. 0216 alan koduyla 645 0645'i tuşlayın ya da www.tunashoppingtv.com'u tıklayın diyoruz. Tuna Shopping TV'den oturduğunuz yerden kalkmadan, kendinizi yormadan, çarşı pazar dolaşmadan ve bütçelerinizi sarsmadan kolay ve konforlu bir şekilde alışveriş yapmanın tadına mutlaka varın diyoruz. Ve bu arada siparişlerini veren izleyicilerimiz için de efendim şimdiden afiyet olsun diyelim. Güle güle kullanın.